Ve merhaba.
Atacığım merhaba. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ah, bugün ne? Ya. Hı?
Biraz daha sesli konuş Atacığım. Belki arkadaşların duymazlar.
Hı. Tamam. İşte, işte duymuşsunuz da şimdi az önce suda şey çektik kolarla.
Evet.
Şimdi de otopark oyununda oynayacağız.
Aa, şimdi otopark oyunu oynayacağız Atacığım. Şöyle ben önce arkadaşlarına otoparkı göstermek istiyorum.
Ama tamam.
Şöyle bir göstereyim otoparkımızı. Burada bir girişimiz var.
Daha güzel değil mi?
Burada bir güvenliğimiz var. Bakın saçları da çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra burada bir benzinliğimiz var.
Hı hı.
Evet. Üç katlı bir otopark.
Hı hı.
Otoparkımız üç katlı. İçinde araba, yarış arabalarımız var. Normal arabalarımız da var değil mi?
Önce size bir arabalarım, arabamı tanıtmak istiyorum. En güzel araba. Böyle şey, lan, neydi bunun adı?
Rüzgarlık mı? Spoiler deniyor da rüzgarlık da diyebiliriz.
Spoiler var. Döndürme şeyi var. Motorları çok uzun bir de. Bir de yerdeki çöpleri temizleme teknolojisi var bunun.
Yerdeki te- çöpleri temizleme teknolojisi.
Hı hı.
Aslında Atacığım bu her arabada olsa ne kadar güzel olur değil mi?
Hı hı.
Her arabanın böyle bir çöp kutusu olsa içinde, gittiği yerde mesela böyle vakumlasa bazı yerdeki şeyleri.
Hı hı. Ama bu, bu öyle süpürge gibi.
Anladım.
Süpürge gibi böyle.
Çöp kamyonları gibi.
Hı hı. Bak şurada, şurada bir ucunu görüyorsunuz. Bu süpürge şöyle dönüyor, şöyle geliyor, sudan atlıyor çöpler buraya geliyor. Büyük çöp kutusu ama bu, bu küçük ama, ama siz gerçeğini görseniz altta büyük.
Hmm. Anladım Atacığım. Başka ne tür teknolojiler var Atacığım arabanda?
Mesela burada döndürme var ve kaydıra, kaydırabiliyorsunuz bunlar sayesinde.
Hmm, döndürme teknolojisi var.
Hı hı. Bir de motorları çok uzun, gördünüz mü?
Evet, motorlar gerçekten çok uzun Atacığım.
Ama tabii bu gazlı değil, hem gazlı hem elektrikli. Daha iyi.
Hem gazlı hem elektrikli.
Daha iyi.
Hmm.
Motor da büyük zaten.
Hız teknolojisi var mı Atacığım?
Evet, hız, hız üç yüz sant. üç, üç yüz santimetre.
üç yüz. üç yüz santimetre.
Hı hı.
Evet.
İşte bunda ışıkları işte. Burada, burada üst ışıklar. Mesela ışık olmadığı zamanlarda karanlıkta üst ışıklar da var aydın.
Araba kendi üst ışığını kendisi yapıyor.
Hı hı.
Atacığım güzel fikirlerim var ha gerçekten.
Ama kendisi de yakıyor.
Kendisi de yakıyor. Hmm.
Bu da yerleri de yakıyor. Düz yolda nasıl görecek araba şimdi burayı? Oysa buraları da yakıyor.
Anladım Atacığım. Atacığım teşekkür ediyoruz. Oyunumuza geçelim ister, istersen.
Tamam. Sen artık konuşacağım.
Evet. Şimdi Atacığım e, otoparkta arabalarımız otoparkta. Benim arabam bu.
Hı hı. Benim arabamda ben benim arabam ben Hot Wheels, Hot Wheels seç.
Benim arabam bu. Sen de arabanı seç. Ben bunu seçtim. Sen seçtiğin arabana bakayım Atacığım.
Şey bu.
Oo, o da çok hızlı duruyor.
Dönüyorum Plus. Dönüyorum Plus.
Hmm.
Yani arabaları yiyebilir. Öne çıktı arabaya ham yiyor, ham diyor, ham yiyor.
Ham diyor. Vay be.
Bu da kılıç dişli. Mesela önüne bir kaya çıktığında dı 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 yıkıyor onu, yoluna devam ediyor.
Kılıç dişli. Hmm. Anladım. Yani bir, her arabanın kendine göre bir özelliği var.
Evet.
Evet. Evet Atacığım. Şimdi büyük yarış için ne yapalım? Büyük yarış için otoparklardan çıkalım yavaş yavaş.
Benzin dolduralım.
Evet. Önce ben çıkayım Atacığım, sonra da sen çık, tamam mı? Evet, arabamızı alıyoruz.
Bir dakikada yiyecek giysek ya.
Büyük yarış için yarışmacılardan biri ünlü otoparklardan çıkış yapıyor.
Baba sen öyle konuşuyorsun ya, ben de o sesi kendim çıkarayım, gaz sesini.
Evet Atacığım. He, epey gaz sesi yapayım diyorsun.
Hı hı.
Tamam, olabilir. Arada gaz sesi.
Şarjımız da çok azalmış ama.
Anladım. Gaz sesi çıkarabilirsin Atacığım.
Bu şarjımız da çok azalmış.
Evet Atacığım, arabamız buradan çıkıyor. İniyoruz otoparktan. Evet.
Baba sekiz dakika oyun sürecek ya.
Evet Atacığım.
Bence bunu bir iyi düşün. Şarjımız bitmek üzere çünkü.
Tamam Atacığım. Yetişirse bakarız, tamam mı? Evet, buradan yarış arabamız çıkıyor. Evet. Oo, hızlı bir çıkış yaptı. Yarış arabamız geliyor. Evet, diğer yarış arabamız da çıkış yaptı. Büyük yarış için ikisi de hazır görünüyor sayın seyirciler.
Ama bu daha güzelmiş. Şekilleri var ya, hız kontrolleri, aparatlar var bunda.
Aparatlar, hız kontrolleri, şekiller. Oo, ne güzel cümleler bunlar. Neler neler biliyorsun bakalım.
Bir de tekerlekleri kapalı ama bak su, su ön tekerleklerin buradan görünmüyor ama arkadan görünüyor.
Hmm. Atacığım, sen ileride araba mühendisi falan mı olacaksın?
Yok. Ben şey asker, ben şey yar, yarışçı olacağım da asker olacağım.
Ne bileyim, böyle araba şeyleriyle ilgileniyorsun. Yarışçı olacaksın, asker olacaksın. Çok güzel.
Ama önce yarış.
İkisi de güzel meslek.
Ama hem yarışçı hem sonra asker. Öyle.
Anladım Atacığım. Evet sayın seyirciler, yarışçılarımız çıkıyor. Yarış arabalarımız öncelikle yakıt ikmali yapacaklar. O yüzden yakıt ikmalinin olduğu yere geliyorlar. Ahmet Ata Çalışkan getirdi yakıt ikmali için. Arabasına yakıt yaptırıyor, yakıt dolduruyor. Evet, tam bir dolum sağladı ve yavaş yavaş yarış alanına doğru arabasını çekiyor. Evet.
Büyük yarış alanına geldi. Evet, elli bin seyirci izliyor şu anda. Büyük yarış, araba yarışında. Diğer araba yarışçımız da geldi. Yakıt ikmali yapıyor. O da çok iddialı. Geliyor tekrardan, o da yarış alanına doğru geldi. Manevrasını aldı. Geriye doğru geldi. O da kendi kulvarına geldi arabasını.
Başka?
Evet sayın seyirciler, büyük yarışta arabalar otoparktan çıktı ve büyük yarış için hazırız. Araba yarışları dünyada her yıl yapılıyor. Büyük yarışçılardan birisi Ahmet Ata Çalışkan. Çocukluğunda hep ileride yarışçı olmak istiyorum diyordu ve sonunda oldu sayın seyirciler, dünyanın tanıdığı büyük yarışçı. Evet sayın seyirciler, şimdi yarışçılarımız yarışa başlayacak. Buradan başla sesiyle yarışçılarımız yarışa başlayacak arkadaşlar. Evet, üç. Yarışçılarımız hazır mı? üç, iki, bir. Evet, Ahmet Ata Çalışkan büyük bir hızla çıktı. En ön sırada gidiyor. Arkasında diğer yarışçımız onu takip ediyor. İlk kulvarda dönüşü aldılar. Gidiyorlar.
Öndeki arabayı yemiş. Nasıl bir şey demişler.
Ya bu nasıl bir şey ya? Ahmet Ata'nın arabası öndeki arabaları yiyerek gidiyor sayın seyirciler.
Şey, sen sevdiğimde demiş bırakın.
İnanılır gibi değil. Nasıl? <laughs> O ne oluyor Atacığım? He, şaşkınlık ifadesi.
Hı hı.
Sayın seyirciler, inanılır gibi değil.
Konuşmadım siz.
Öndeki arabayı yiyor. Aa. Evet, arkasından diğer yarışçılar geliyor.
Bombalama.
Evet, son manevra, manevrada geliyor. Ahmet Ata tekrardan dönüş aldılar. Son kulvara geliyorlar artık. Son kulvardan dönüş aldılar. Tekrardan yarış devam ediyor tüm hızıyla. Son kulvarda devam ediyor. Ahmet Ata'nın arabası çok hızlı, gerçekten yarışı önde götürüyor. Diğer yarışçı da arkadan takip ediyor. Son kulvarda. Son kulvardayız. Ahmet Ata önde. Evet, son üç kilometre hızlar arttırılıyor. Ahmet Ata geldi ve birinci. Ahmet Ata büyük araba yarışında, dünyanın izlediği büyük araba yarışında birinci sırada bitiriyor.
Bu ne?
İkinci sırada, ikinci sıradaki yarışçı çok üzgün sayın seyirciler.
Ağlamış. Ağlamış mı?
Ya ben nasıl ikinci oldum ya? Üzülüyor. Daha sonra Ahmet Ata gelip onu teselli ediyor.
Ben nasıl ikinci oldum ya böyle? Tebrik ediyorum seni. Evet sayın seyirciler, araba yarışımız burada sona eriyor. Tekrardan arabalar, arabalar tekrardan arka, e, otoparka gelip gidiyorlar. Evet, önce Ahmet Ata'nın arabası tekrardan bir yakıt ikmali yapıyor Ahmet Ata Çalışkan. Geliyor buradan. Yakıt ikmalini yaptı ve arabasını otoparka yerleştirdi. Dünyanın en ünlü yarış arabalarının bulunduğu otopark. Gerçekten de çok sıkı güvenlik önlemleri var. Otopark girişinde görüyorsunuz burada bir amcamız var. Saçları dik, dimdik bir amcamız. Sürekli gülüyor bize. Yakıt ikmalinin yanında. Evet, diğer arabamız da geldi. Giriş yapıyor. Giriş yaptı. Evet sayın seyirciler. Önce sanırım üst kata çıkacak. Evet, üst kata doğru çıkarken bir kaza mı gerçekleştiriyor? Evet, bir kaza oldu. Üst kata çıkarken tekrardan tekrardan arabamız geliyor.
Amcamız da
Buradan çıkıyor sayın seyirciler, çıkıyor.
en üst kata mı?
Evet, geldi, arabasını park etti. Büyük otopark yarışlarında, araba yarışlarında sayın seyirciler sona geldik artık.
Biraz daha devam. Ay.
Atacığım, güzel küçük bir oyun oynadık.
Hı.
Otoparkımızı kurduk. Yine sen tabii galip geldin. Çok çalıştın. Araban da çok hızlıydı. Öndekilerini böyle ham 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 yiyordu Atacığım. Değil mi? Güzel bir oyun kurduk. İleride bu tarz oyunlar yine kurarız. Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı Atacığım?
Bye bye.